Sevgili Peygamberimiz bize haber verdi ve bakın şöyle buyuruyor. E'dettu li'ibadiye salihin ma la aynun ret. Ma la aynun ret. Ben salih kullarım için hiçbir gözün, göz görmedi ve la uzunun semiat ve hiçbir kulağın da işitmediği güzelliklerde cennetler hazırladım buyuruyor hadis-i kutsi'de. Evet, dünyada böyle bir güzellik yok, görülmemiş. O ahirette olacak. İşte böyle cennetlere, güzel cennetlere Müslümanlar davet olunuyor. Davetçiler evvel emirde peygamberlerdir. Hazreti Adem'le başlar. Ondan sonra Nuh, Hud, Salih, İbrahim, İsa, Musa. Aleyhissalatu vesselam, salavatullah aleyhim. Evet, bu büyük kişiler son elçi de geldi. O da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Salat olsun ona, selam olsun ona. Ve ondan sonra hiçbir peygamber yok. Hiçbir dine gelmedi. Çünkü bu İslam dini, evet, mükemmel bir din. Ümmeti Muhammed olarak vasıflandırılan Müslümanlar gibi, ümmeti Muhammed kişiler gibi de faziletli, üstün kıvamda, evet, bir başka peygambere ümmet verilmemiştir. O Cenab-ı Allah'ın lütfudur. Bu dünya onun tasarrufundadır. Ahiret, yıldız, hepsi onun tasarrufu.